Ne diyor yani? Sahip olduğunuz tarihi objeleri ve belgeler koleksiyonunu geliştirerek, lan nasıl geliştireceğim ben? Sıradan bir insanım. sekiz tane insanla bu işi yapamam ben yani. Siz olacaksınız. Bu iş öyle olacak. Gelecek kuşaklara aktarmak, denizi seven, üstün deniz gücünün tarihsel, politik, ekonomik önemini kavramış nesillerin oluşumuna katkı sağlamak. Bu sekiz tane subayla beş tane memurla subayla olacak iş değil. Bu üniversite olmazsa olmayacak bir iş. Evet, şimdi ta arşive yavaş yavaş geliyoruz. Ee, bunu ukalalık yapmak adına değil, mukayese edebilmeniz açısından şöyle bir göstermek istedim. Osmanlı Devlet Başbakanlık Osmanlı Arşivini herhalde gitmeyen yoktur değil mi hocam arkadaşların içinde? Orayı bilirsiniz. Orada böyle bir şema, şema var. Böyle bir yapı var ve bu yapıda yaklaşık doksan milyon civarında belgeyi yaklaşık dört yüz kişilik bir heyet elden geçiriyor. Ee, bizde ise onu koymuş muyuz buraya? Yok, koymamışız. Bizde ise ee, bir tane arşiv müdürü var, şube müdürü var. Arşivcilikle alakası yok, öğretmen. Ondan sonra kaç tane arşivci var Mehmet Bey?
E, altı memur.
Tarihçilerle arşivcileri de ayrı söyleyin bana. Siz arşivcisiniz.
Arşiv, arşivcilik bölümü mezunu mu?
Evet, arşivcilik mezunu.
Tek kişi var.
Tek kişisiniz. Yedi tane de tarih, tarihçi müdürü.
Tarih uzmanı, tarihçi, tarih uzmanı.
Ben yalvar yakar kadroyu yirmiye çıkardım ama e, insanlar da işsiz ama anlamıyorum hocam, gelmiyorlar yani. Dolayısıyla şu anda on iki tane boş kadromuz var. Ben e, üniversitelerle işbirliği önerdim. İstanbul Üniversitesi'ne yazı yazdım. Marmara Üniversitesi'ne yazı yazdım. İki yıl oldu, benim yazılarım boşlukta bir yerde hala gidiyor. Dedim ki ey şey işte İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi, Tarih Fakültesi, her neyse Marmara Üniversitesi. Ya gelin birlikte bir konsept çalışması yapalım. bin dokuz yüz on beşi çalışalım, bin dokuz yüz on dördü çalışalım, Çanakkale, Ermeni meselesi, ne isterseniz çalışalım. Yüksek lisans öğrencilerinizi getirin, doktor öğrencilerinizi getirin, lisans öğrencilerinizi getirin, doçentinizi, doktorunuzu, her kimse gelin. Biz de arkadaşlarla birlikte, hep birlikte olalım. Bunun derdi ne abi? Benim derdim şu canlar. Şimdi bizim ee, iddia edilen on beş milyondan fazla yirmi milyon civarında belge olduğu iddia ediliyor. Bunlar e, doğru dürüst e, arzu ettiğimiz seviyede e, tasnif edilebilmiş değil. E, bunun e, güzelliğini sağlamak üzere e, bir gayret içindeyiz. E, burada A T S'yi niye koymuşuz? Üç arşiv hakkında bilgi vermek üzere. İçlerinde neler var diye koymuştuk. Mukayese edin, anlayın diye. Şöyle bir göz atsanız yeter.
Şöyle bir kafanızı dinleyin. Bunlar da benim çektiğim fotoğraflardan. Vapurdan çektiydim. Bunu da Çanakkale'de çekmiştim. Şimdi bizim arşiv binamızı görmeyenler lütfen el kaldırabilir mi? Görenler de az aslında, evet. Yani ne olur gelin. Ee, deminki lafımın bitirişi şu şekilde olacaktı. Unuttum. Çok konuşuyorum. Ee, eğer siz baskı yapmazsanız orası sizin kullanımınıza az açılır. Yani benim gibi bir zihniyette olan insanlar orada olmasa bile siz baskı yaparsanız baskıya direnemez hiç kimse. Yani bil, bilen, bildiğini bilen, bilmediğini bilen, araştırdığını bilen, hakkını arayan insanlar var ise hoytla huytla bu işler yürümez artık. Yani anlatabildim mi? Baktığınız böyle bir şeyler var. Başbakanlık BİMER denilen bir yer var. BİMER'e yazarsınız. Ee, Bilgi Edinme Kanunu var. Yani öyle bir şey yapalım. Bak, hırsıza yol gösteriyorum ama size şunu söyleyeyim. Diyelim ki araştırmacı olarak orada çalışmak istiyorsunuz. Mehmet Bey yarın dedi ki ulan hey buraları kuralı benim gelmesinler lan dedi filan. Ondan sonra size yamuk yapıyorlar, tamam mı? Ondan sonra siz tutarsınız BİMER'e yazarsınız veya Bilgi Edinme Kanunu çerçevesinde deniz kuvvetleri yaparsınız. Ve sizin aslında yapacağınız araştırmayı bunlara yaptırırsınız. Cevap olarak da istersiniz. Ve vermek zorundalar. Anlatabildim mi? Bunu sakın unutmayın yani. Böyle bir şey olmaz inşallah da yani olursa bile kullanacağınız çok yollar var. Siz ezik değilsiniz, ezik olmayın. Bunlar sizin hakkınız, burası size ait. Sadece bazılarına emanet edilmiş. Anlatabildim mi? Bunu idrak edin lütfen. Dediğim gibi bundan hareket edip de evet kalk lan orası benim yerim demeyeceksiniz de buraları kullanmanız lazım. Yani lütfen kullanın. Ee,